Türkiye'de e, bu sene itibariyle üç yüz elli ton kadar taze kuşkonmaz üretiliyor. E, bir iki yüz üç yüz ton kadar da ithalat yapılıyor. Yani halen altı yüz yedi yüz tonluk bir yıllık pazar mevcut. Ancak burada pasa, yani bu düşük bir rakam aslında bir tarım ürününe baktığınızda. E, yani seksen milyonluk bir ülkede. Tabii burada bu tamamen üretimle ilişkili. Yani e, bizim her sene üretimimiz yüzde yirmi yirmi beş artıyor ve üretilen her şey de başka üreticiler de tabii giriyor. E, üretilen her şey de satılıyor. Yani Türk damak tadına uygun ve yerleşiyor gitgide. Çok hızlı e, bir şekilde ivme alacağını düşünüyorum ben. Kuşkonmazın aslında botanik kökeni Türkiye ama Türkiye'de kültüre alınmış bir çeşidi yok. E, zamanında Avrupa'ya götürülmüş çeşitler orada ıslah edilmiş. Şu anda da ne yazık ki ticari olarak tohumunu biz e, oradan getiriyoruz. Ama ıslah çalışmaları da yapıyoruz ve onlar da önümüzdeki yıllarda sonuç verecek. Ve burada e, tohumunu da üretmeye başlayacağız inşallah. Biz ise e, Avrupa'ya ihracat için e, Peru ve Meksika'ya göre ciddi anlamda avantajlıyız. Çünkü karayoluyla ürünü çok kısa bir sürede Avrupa'nın herhangi bir yerine gönderme şansımız var. E, gene ekonomik iş gücü olması ve mevsimin uzunluğu da burada kıta Avrupa'sında üç ay kadar bir üretim yapılabilirken burada rahatlıkla açık alanda yedi sekiz aylık bir üretimi mümkün kılıyor. Dolayısıyla ihracat için büyük bir e, avantaj var. E, Peru ve Meksika'ya kıyasla Avrupa Birliği'ni hedeflediğimizde. Ancak e, tabii bunun için ciddi üretim alanlarının oluşması lazım. Kuşkonmaz bir fideden dikiliyor. Tohumdan fide haline üç buçuk ayda geliyor. Bahar aylarında fide olarak tarlaya dikiliyor. Bir sene sonra ki sezon başlangıcında az ürün almaya başlıyorsunuz. Ondan sonraki sene de tam ürün almaya başlıyorsunuz. Tam ürüne ulaştığınızda dekardan yedi yüz elli kilogram gibi bir net ürün alma şansınız var. İyi bakımlar yapılırsa.